Nasıl bir Ekonomi YouTube izleyicileri, merhabalar. Yatırım Direkt'le hazırladığımız fon piyasalarının nabzı başlıyor. İlk yayınımızla karşınızdayız. E, bu programda Osmanlı Yatırım e, Yatırım'dan alanında uzman isimlerle birlikte rakamlarla piyasaları mercek altına alacağız. E, son zamanlarda azımsanmayacak derecede fon piyasasına bir ilgi olduğunu biliyoruz. Rakamları da belirtmek gerekirse fon yatırımcı sayısı ilk kez beş milyonun üzerine çıktı. Rakam bu kadar kritik olunca e, piyasayı uzmanlardan dinlemek ve buna göre yatırımlarımızı şekillendirmek de tabii ki önem arz ediyor. E, Bugün bana Osmanlı Yatırım Yatırım Danışmanı Ali Osman Sezgin ve Osmanlı Yatırım Müşteri Temsilcisi Büşra Gedikoğlu eşlik edecek. Yayınımızın ilk kısmında Ali Osman Bey'leyiz. Ali Osman Bey merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Berfin Hanım, hoş bulduk.
Çok teşekkürler. Şimdi yatırım fonlarına talebi az önce rakamlarla ben aktardım. Dolayısıyla hal böyleyken yani biraz işin A B C'siyle başlayalım. Fon piyasası nedir diyerek başlayalım isterseniz programımıza.
Tabii e, fon piyasası yatırım fonları özelinde e, çeşitli yatırımcıların birikimlerini ortak bir havuzda birleştirdiği ve bu yatırımların bir fon yöneticisi tarafından farklı risk ve getiri beklentileri de gözetilerek değerlendirildiği bir portföydür aslında. Yatırımcılar bu e, ortak fonlara belirli bir katılma payı alarak dahil olabiliyorlar. E, fonda biriken yatırımlar ise e, yine alanında uzman portföy yöneticileri tarafından hisse senedi, tahvil, repo, kıymetli madenler, emtia ve mevduat gibi farklı araçlar üzerinden değerlendiriliyor. Bugün e, az önce de bahsettiniz, beş milyon üzeri bir yatırımcı sayısı bulunuyor. Evet, e, Türkiye'de de baktığımızda bugün üç nokta bir trilyonlukta bir fon büyüklüğü e, bizi karşılıyor. Ek olarak bugün Tefas'ta da işlem gören yaklaşık altı yüz kırk altı adet fon bulunmakta. E tabii e, fonların kendine özel farklı kategorileri de bulunuyor. Bunlar e, serbest fonlar, hisse senedi fonları, değişken, borçlanma araçları, fon sepeti gibi kendi aralarında kategorileri de ayrılmış durumlarda. Bu kategorilerin yer vermesi yüzde seksen ve üzerinde yer vermesi o gruba dahil olduğunu da bize söylüyor. E, evet, yani son zamanlarda fon piyasasına ilginin arttığını görüyoruz. Sizin de dediğiniz gibi burada bilinçli ve risk gruplarına uygun yatırım fonlarının da seçilmesinde ve e, fon seçerken de bir uzmandan destek alınmasında fayda vardır Berfin Hanım.
Evet, siz şimdi kategorilerden de bahsettiniz. Programın bir kısmında orayı da böyle ayrıca mercek altına alacağız. Ama şunu merak ediyorum. Şimdi bu hafta veri yoğun bir haftaydı. E, yurt dışına baktığımız zaman A B D enflasyon verisi kritikti. A B D enflasyon verisini ben hem altına hem e, borsaya hem işte e, dolara, tahvile de yansımalarını merak ediyorum. Öte yandan yurt içinde de sanayi üretimi karşıladık, işsizliği karşıladık. E, bugün cari açığı da karşıladık yine. B D ile yatırım vardı. O da çok kritik bir haber başlığıydı. Yurt içindeki e, rakamlar piyasayı nasıl e, etkiledi onu da merak ediyorum. Hem yurt içi hem yurt dışı şöyle bir toparlama yapalım isterseniz haftayı.
Tabii ki. E, biliyorsunuz son hafta e, A B D enflasyon verilerini takip ettik dün özelinde. E, burada da biraz daha geriye bakacak olursak e, pandemi iki bin yirmi pandemide tüm dünyada bir e, A B D başta olmak üzere bir para pas, para basma politikası uygulandı. Bu da doğal olarak bir küresel enflasyona sebep oldu. E, iki bin yirmi iki Haziran'da A B D'de yüzde dokuzlara yükselen bir enflasyon gördük. Tabii daha sonra ise enflasyonu baskılamak için ciddi faiz artışları görmeye başladık. Bu artışların akabinde ise e, A B D gibi bir ekonomide resesyon beklentileri oluşmaya başladı ve P M I verilerinde de ciddi gerilemeler gördük. Özellikle iki bin yirmi üç sonlarında da e, baktığımızda A B D borsalarında ciddi satışlar yaşandı. Tabii dönüp bugüne baktığımızda özellikle geçtiğimiz hafta özelinde o faiz artışlarının işe yaradığını, e, A B D'de enflasyonun kontrol altına alındığını dünkü gelen aylık enflasyon verilerine bakarak da söyleyebiliriz. Dün e, yıllık bazda üç nokta dört artış yönünde olan piyasa beklentisinin de altında yüzde üç nokta üçlük bir artış geldi Berfin'in. Aylık bazda ise yüzde sıfır nokta iki olan piyasa beklentisinin de altında yüzde sıfır nokta birlik bir artış açıklandı. Şimdi ise e, bu tarafta piyasaların gözü faiz indirim, indirimlerinin ne zaman olacağında. E, iki bin yirmi dört Eylül ayında faiz indirimi beklentisi yüzde yetmiş beş oranında fiyatlı, e, konuşuluyordu ve yüzde yetmiş beş seviyesinden dünkü rakamlardan sonra bu oran yüzde seksen beş seviyelerine kadar Eylül ayında yapılacağını, e, yapılacağı beklen-, bekleniyor. Ee, yine bu veriler doğrultusunda bir de, e, A B D on yıllıklarda neler yaşandı diye bakarsak, e, dört yirmi yedi seviyelerinden gelen veri sonrası on beş otuzdan Türkiye saatiyle yüzde dört nokta on altı seviyelerine kadar geri çekilmeler gördük. E, yine, e, faiz indirimi beklentilerinin dolar endeksine de yansımalarını gördük. Orada da yüz, yüz dört seviyelerinin altına inmesine sebep oldu. E, bir de, e, Tüm e, yatırımcıların, e, tüm me- vatandaşların merak ettiği altın tarafında e, hafta başında yatay bir seyir vardı. Dün e, yine A B D'den gelen veri sonrası orada da iki bin dört yüz seviyelerinin üzerine atarak yukarı yönlü bir kırılım geldiğini söyleyebiliriz. Bugün ise e, yine haftanın kapanış günü ve A B D'de üfe verilerini takip edeceğiz. E, özetle yurt dışı tarafında, A B D tarafında gelişmeler bu şekilde. Birazdan bunların fonlara yansımalarını da inceleyeceğiz ama buraya geçmeden önce bir de yurt dışında bazı takip ettiğimiz başlıklar oldu. E, biliyorsunuz e, yayının başında da bahsettiniz. B Y D ile Türkiye arasında bir anlaşma yapıldı. Elektrikli araç üreticisi bir firma B Y D. Türkiye'de yaklaşık bir milyon dolar e, yıllık yüz elli bin araç kapasiteli elektrikli e, ve şarj edilebilir hibrit otomobil üretim tesisi ve Ar-Ge merkezi kurması kararlaştırıldı. E, üretimlere iki bin yirmi altı yılında başlanması planlanan tesisinde istihdama katkı sağlanması bekleniyor. Bu da yine uzun vade yatırımların sinyal verdiğini söyleyebilecek bir durum. E, bir de H S B C'nin raporu vardı. E, iki bin yirmi dört yılı Türkiye büyüme beklentisini yükselterek yüzde üç nokta birden yüzde üç nokta sekize revize etti. iki bin yirmi beş büyüme beklentisini ise yüzde üç nokta altılarda sabit bıraktığını söyleyebiliriz. Ayrıca iki bin yirmi dört yılı enflasyon beklentilerini yüzde kırk sekizden yüzde kırk dört nokta altıya, iki bin yirmi beş için ise yüzde yirmi dokuzdan yüzde yirmi yedi nokta yediye revize etti. Bu da tabii piyasalara özellikle yurt içinde olumlu karşılanan bir veriydi. Ee, diğer bir tarafta sanayi üretim verisini aldık. Nisan'da negatif olan sanayi üretim, e, üretimi Mayıs'ta artıya geçti. Ancak e, veri beklendiği kadar yüzde üç nokta sekiz değil de yani daha az yüzde bir nokta yedi bir artış gösterdi. Böylelikle e, yıllık oran hafif eksi yüzde sıfır nokta bir oldu. Yani sıkılaşmanın etkisini gördü, görüldüğünü de e, bu oranlarla söyleyebiliyoruz. Öte yandan işsizlik oranı ise hafif azalma gösterdi. yüzde sekiz buçuktan yüzde sekiz nokta dörde kadar indi. E, biliyorsunuz son zamanlarda faize bir talep var. E, bunun yanında hisse senedi yatırımları da hala alternatif olmaya devam ediyor. E, haftaya satıcılı, satıcılı başlayan bir Borsa İstanbul vardı. Tabii bu üç günlük satışların ardından güne e, dün özellikle e, veri akışının da olumlu olduğu bir gündü. E, bankaların yükselişi ve e, pozitif bir seans açılışıyla başladık. Saat on beşte de gelen A B D verileri yukarıya yönlü hareketi destekledi ve e, tarihi zirveye yakın, hatta bugün bu saatlerde de yatay pozitif bir hava var e, diyebiliriz yurt içinde de Berfin Hanım.
Evet, şimdi rakamları özetlediniz, haftaya ilişkin rakamları. Ben bir de bu rakamların fonlara etkisini de açıkçası merak ediyorum. Az önce kategoriler demiştik. Bu haftanın kazandıran kategorileri ne oldu? O kategorilerdeki fonlar, hani yıldızı parlayan tabiri caizse fonlar hangileri oldu Ali Osman Bey?
Tabii, e, şimdi tam da bu alanda bizim e, Osmanlı Yatırım olarak kurup geliştirdiğimiz e, YatırımDirekt platformuna geçeceğiz. Burada biraz daha geçtiğimiz haftanın kazandıran fonlarına bir göz atacağız. Tabii bu ekran e, sadece yatırım fonları için değil, e, bireysel emeklilik, tahvil, bono, eurobond gibi benzeri ürünlerinde bulunduğu e, ve filtreleyerek e, takip edebileceğiniz bir platform. E, ek olarak web sitesi uygulamasına e, yanında mobil e, aplikasyonlarda da bu verilere ulaşabiliyorsunuz. E, Ana sayfada bizi kategorilerine ayrılmış bir şekilde haftanın en çok kazandıran fonları karşılıyor. Bu arada burada alt kısımda da e, yine e, yatırım sonucu başlığı ile farklı yatırım araçları ile karşılaştırmada yapılabilir bir ekran. E, dönelim e, yatırım fonları piyasasına. E, geçtiğimiz haftanın e, getirilerini, geçtiğimiz haftadaki piyasadaki olumlu gelişmeleri e, kategorilerdeki yansıtılan kısım yabancı hisse fonu kategorisi oldu. Burada bizi e, özellikle Ak Portföy'ün yönettiği alternatif enerji yabancı hisse senedi fonu karşılıyor. yüzde yedi nokta yirmi üçlük bir getiri sağlamış, yatırımcısına bir kazanç sağlamış. İkinci sırada ise bizi karma sektörü, karma e, fon kategorisi karşılıyor. yüzde üç nokta onluk bir e, getiri sağlamış. Burada da yine iş portföyü, e, iş portföyü yönettiği dijital oyun sektörü karma fonu yüzde üç nokta kırk yedilik bir getiri sağlamış. Üçüncü sırada ise yine yabancı fon sepeti fonları. Ee, burada da bu kategorideki en yüksek getiriyi sağlayan fon Azimut Portföy'ün yabancı borsa yatırım fon sepeti fonu yüzde dört nokta otuzluk bir getiriyle yatırımcısına bu hafta kazandırmış. E, yabancı hisse kategorisinde e, YatırımDirekt üzerinden birkaç fon incelemek isterim. Şimdi e, A O Y fonu özellikle detayına tıkladığımızda, detayına bakmak istediğimizde yüzde yedi nokta yirmi üçlük bir getiri geçtiğimiz haftaya oranla diğer fonlar arasında iyi bir getiri. Bu fon, e, fonun temel bilgileri kısmına geldiğimizde fonun e, YatırımDirekt üzerinden stratejisine erişebiliyorsunuz. Erişebiliniyor. E, yeni, e, bu fonun içeriğinde ise yeni, gelişen, temiz, yenilenebilir, sürdürülebilir enerji alanlarında faaliyet gösteren şirketlerin ortaklık paylarına veya bu şirketlerin depo sertifikalarına yüzde seksen üzerinde portföyünde yer verdiğini yatırım stratejisinde de buradan takip edilebiliyor. Fonun yatırım amacı ise enerji sektöründeki dönüşüm sürecinde büyümesi öngörülen şirketlerin büyüme olanaklarına ve olası kazançlarına iştirak edilmesidir. Yani siz bugün bir alternatif enerji tarafındaki hisse senetlerine veya farklı menkullere yatırım yapmak istiyorsanız bu fon sizin yerinize o ürünlere yatırım yapıyor ve bu fona katılma payını alarak da e, o sektöre, o e, yatırım stratejisine ortak olmuş oluyorsunuz. Fonu e, genel bir incelediğimizde fona ait temel bilgilerde fon ortalama üç yüz yetmiş milyonluk bir fon büyüklüğü. Bu da on bir milyon dolarlık bir büyüklüğe tekabül eder. Bu fonlarda kur riski de bulunuyor. Yani bugün dolardaki artışın bu fona pozitif yansıdığını, dolardaki düşüşün ise bu fonlara negatif yansıdığını görmek mümkün. Fonun yıllık yüzde iki nokta doksanlık bir yönetim ücreti var. bir ila yedi arasındaki risk parametrelerinde ise altı risk grubuna sahip bir fon. Alım valöründe T artı bir, satımda ise T artı üç bir e, alış satış valörü bulunuyor. Fonun varlık dağılımını incelediğimizde sizlere az önce bahsettiğim Berfin Hanım yeni, gelişen, temiz, yenilenebilir, sürdürülebilir alanlarda faaliyet gösteren şirketlere yatırım yapıyor. Bu oran ise portföyün yüzde doksan beşi, yani yüzde seksen üzerinde demiştik ama yüzde doksan beş oranında bu alana yatırım yapıyor. yüzde iki nokta elli beşlikte bir para piyasası e, diğer kısımda bulunuyor. Fonun e, risk ve performansını incelediğimizde bu fonlar biraz daha riskli e, fonlar olarak geçiyor. E, pozitif getirili ayda yirmi dört ayın on birinde pozitif getiri sağlarken en iyi ayda yüzde otuz iki nokta altmış altı gibi bir getiri de sağlayabiliyor. Tabii bu getirilerin yanında bir ayda bir o kadar da kayıplar söz konusu olabilir. E, en kötü aya baktığımızda ise bunu daha net görebiliyoruz. Eksi yüzde on beş nokta kırk üçlük bir negatif getirisi var. Tabii bu verilerde e, dikkat etmemiz gereken bu bugünün verileri. E, önümüzdeki dönemlerde bu getiriler, bu e, stratejilerde de değişkenlikler görebiliriz. Fonun e, son bir yıllık getirisinde ay bazında ise yine YatırımDirekt üzerinden incelemek mümkün. E, haftanın diğer fonuna baktığımızda yine yabancı hisse kategorisindeki fonlarda bizi e, yine Ak Portföy'ün yönettiği e, yeni teknolojiler, e, yeni teknolojiler yabancı hisse senedi fonu karşılıyor. Bu e, fon bu hafta yüzde yatırımcısına yüzde dört nokta doksan dokuzluk bir getiri sağlamış. E, bu fon e, yabancı teknoloji hisse senetlerine yatırım yapmak isteyen yatırımcılara yönelik bir fon. Bunu da zaten stratejisinde görebiliyoruz. Fonun e, yatırım amacı ise yatırımcının enformasyon, teknoloji ve iletişim hizmetleri sektöründe faaliyet yürüten yine şirketlerin büyüme olanaklarına ve kazançlarına iştirak etmesini sağlıyor. Ağırlıklı olarak bu fonda neler var, bu fon içinde hangi hangi e, hisse senetlerini, hangi grupları taşıyor dediğimizde, hangi şirketler var dediğimizde işte bunlar Apple, Microsoft, Tesla, Facebook, Google, Nvidia, Amazon gibi e, global e, piyasaların önde gelen büyük teknoloji şirketlerini taşıdığını söyleyebiliriz. E, fona ait temel bilgilerde ise fonun yaklaşık iki yüz kırk iki milyon e, dolarlık bir büyüklüğü ve bu ortalama sekiz milyar T L'lik bir büyüklüğe tekabül eder. Yıllık yönetim ücreti yüzde iki nokta doksan. Yine az önceki fon gibi bir ila yedi risk arasında ise altı risk parametresinde bir fon. Fonda e, bir önceki fon gibi alımlarda T artı bir valör, satımlarda ise T artı üç valör geçerli. E, fonun varlık dağılımında yüzde doksan beş oranında yabancı menkulü bulunurken yüzde bir nokta seksen dokuzluk oranda da yine para piyasası işlemlerini görebiliyoruz. E, yirmi dört ayın on dördünde pozitif bir getiri sağlamış ve yine en iyi ayda yüzde otuz üç nokta üçlük bir getiri sağlarken en kötü ayda yüzde eksi on nokta yirmi dörtlükte bir negatif getiri var. Yine son bir yıllık, e, benchmark veya ortalama medyan endeksine karşılık aylık bazda neler yaptığını YatırımDirekt ekranlarından takip edilebiliyor. Haftanın yabancı hisse kategorisindeki, e, diğer bir fon T M G, e, o, onu takip eden yüzde üç nokta altmış ikilik getiriyle A F S, yine, e, beşinci, e, his, hisse, e, beşinci fon ise yüzde üç nokta yirmi ikilik A F A fonu oldu. Karma tarafta ise yüzde üç nokta kırk yedilik bir getiriyle, e, iş portföyün dijital oyun karma, e, sektörüne yatırım yapan bir fonu. Yine iş portföyü yönettiği I J B. Yine bu fonu da YatırımDirekt ekranlarından takip etmek mümkün. Geçtiğimiz hafta yatırım fonlarına yansımalar bu şekildeydi Berfin Hanım. Kategori bazında hisse, bazı, e, hisse, yabancı hisse fon bazında da sizlerle incelemiş olduk.
Ali Osman Bey, şimdi Osmanlı Yatırım müşterisi olmadan da YatırımDirekt sayfasından bu e, bilgilere erişebiliyorlar. İzleyicilerimize de tekrar altını çizelim. Doğru mudur?
Tabii ki, e, Tefas benzeri bir platform. Herhangi bir, e, ücret alınmıyor.
Evet.
Ücretsiz bir şekilde bu ekran kullanılabiliyor.
Erişebiliyorlar. Peki, çok teşekkür ediyorum katkılarınız için Ali Osman Bey. Sağ olun, ağzınıza sağlık. Ee, Ali Osman Sezgin'le, Osmanlı Yatırım Yatırım Danışmanı Ali Osman Sezgin'le beraber fonları bir mercek altına aldık. YatırımDirekt sayfasındaki elde ettiğimiz verilerle beraber. Şimdi geçelim Büşra Gedikoğlu bizlerle beraber e, finansal planlamayı biraz konuşacağız Büşra Gedikoğlu'yla. E, merhabalar diyelim Büşra Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Berfin Hanım, hoş buldum. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Şimdi e, fonları şöyle bir mercek altına aldık. E, bu bilgileri edindik ama işin finansal planlama tarafı da kıymetli diye düşünüyorum. E, çünkü piyasada değişkenlik olabiliyor ama biz risk e, dağılımını ya da yönetimini doğru yapmamız gerekiyor herhalde. Canımız daha az yansın diye tabiri caizse. Finansal planlama nedir? Bize biraz anlatır mısınız?
Tabii ki. E, finansal planlama kapsamında aslında biz e, yatırımcının hedefi, risk toleransı ve kısıtlamaları doğrultusunda yatırımcının profiline uygun olan yatırım stratejileri geliştiriliyor diyebiliriz. E, burada amaçlanan e, bireysel katılımcının tek başına ulaşamayacağı çeşitlendirilmiş, çeşitlendirilmiş farklı finansal üre- ürünlere ulaşmasını sağlıyor aslında bu kapsamda finansal planlama. Yine aynı zamanda e, her türlü yatırımcı için önemli ve uygun olduğu gibi e, bu planlama kişiden kişiye göre de değişiyor. E, bazı insanlar finansal e, hayatlarının tüm yönlerini kapsayan büyük resme dair bir plan arıyorken, bazıları yalnızca mali durumlarının veya hedeflerinin belirli bir alanında tavsiyeye ihtiyaç duyabiliyor. E, yani finansal planlama yatırımcılara tek bir alana odaklanan stratejilerden daha kapsamlı yaklaşımlara kadar uzanan bir yelpazede destek sağlıyor diyebiliriz. E, bu doğrultuda biz de Tefas'ta işlem gören yüzlerce fon içerisinden Osmanlı yatırım uzmanları olarak emsalleriyle karşılaştırarak yatırımcılara bir e, karar destek unsuru olması açısından değerlendirdiğimiz, tasarladığımız yıldızlı fonlarımızı e, dönemsel getirilerini YatırımDirekt platformumuzda sunuyoruz. E, yatırımcılar bu YatırımDirekt platformumuz üzerinden Yıldızlı Fonlar sayfasından bültene abone olup maillerine düzenli gönderim sağlayarak e, ve böylece yaptığımız fon öneri ve getiri değişikliklerini de takip edebil- ederek e, kolayca erişim sağlayabilirler.
Şimdi finansal planlama demişken bir fon portföyü oluştururken fon dağılımı neleri gözeterek yapmalıyız?
Evet. Ee, biz düşük ve orta riskli e, risk grupları için fon dağılım önerisi belirledik bu ay özelinde. Ee, öncelikle bahsetmek gerekirse tasarruflarını büyük ölçüde mevduat ve hazine ile özel sektörün ihraç ettiği tahvil ve bonolarda değerlendiren, e, aynı zamanda ana para kaybı ile ilgili toleransı düşük olan ve düşük oynaklığa sahip muhafazakar bir varlık dağılımı ile mevduat oranı e, üzerinde mutlak getiri hedefleyen yatırımcılar e, düşük riskli fon dağılımını tercih edebilirler. E, bu doğrultuda da bu ay özelinde yüzde yüz T L faiz yatırım yapmak uygun olacaktır diyebiliriz. E, bunun yanı sıra belirli ölçüde risk alabilen, daha önce de, e, daha önce az da olsa hisse senedi, altın, yapılandırılmış borçlanma araçları ve benzeri çeşitli e, risk seviyelerinde yatırım yapmış ve yine portföyünün belirli bir oranını bu tarz enstrümanlarla oluşturabilecek yatırımcılar orta riskli fon dağılımını tercih edebilirler. E, bu dağılımda da dengeli bir varlık dağılımı ile düşük orta oynaklığa sahip bir e, portföy dağılımı yapılarak mevduat üzerinde bir getiri hedefleniyor. E, bu kapsamda yine bu ay özelinde orta riskli bir e, portföy dağılımı için önerimiz yüzde yetmiş T L faiz, e, yüzde on yerli hisse senedi fonu, yüzde on yabancı hisse senedi fonu ve yüzde on da altın ve kıymetli madenler fonundan oluşuyor. E, yatırımcılar bizim YatırımDirekt platformumuzda yer alan finansal planlama menümüzden e, yine risk gruplarına göre fon sepetlerimizi görüntüleyebilirler. Burada temkinli tutucu gruplarına, atak gruplarına ve size uygun fon sepetlerini görüntüleyebilirsiniz. Şunu da belirtmek isterim, yine YatırımDirekt platformumuzdan göstererek belirteyim. Bütün yatırımcılar yine YatırımDirekt finansal planlama menümüzde yer alan fon anketi kısmından beş soruluk mini anketimize cevap vererek anket sonucuna göre online olarak kendilerine uygun risk profilinin varlık dağılımına ve ideal fon sepetimizin hangisi olduğuna kolaylıkla erişebilirler. Bunu YatırımDirekt ekranımıza girdiğimizde finansal planlama menümüzün hemen altında yer alan fon anketi kısmına tıkladığımızda görüntüleyebiliyoruz. Burada bahsettiğim gibi fon sepetlerimizden hangisinin tam olarak size uygun olduğuna yine test sonucuna göre hemen karar verebilirsiniz. beş soruluk mini anketimiz sonucunda. E, bu şekilde belirteyim Berfin Hanım. E, teşekkür ederim.
Şimdi bu da bu da çok önemli bence. Yani yatırım yaparken risk grubumuzu bilmemiz ve ona göre hareket etmemiz önemli. Ama ben yatırım yapmak istiyorum, risk grubumu bilmek istemiyor, bil, bil, bilmiyorum diyenler de e, YatırımDirekt sayfasından hangi risk grubunda olduğunu da öğrenebiliyorlar. Bunu da tekrar altını çizelim. Peki gelelim e, önereceğiniz fonları da ben merak ediyorum. E, bize bugün bu yayında hangi fonları önerirsiniz Büşra Hanım?
Evet, önümüzdeki haftalarda dört farklı fon grubunda yıldızlı fonlarımızdan olan öner, önerilen fonlarımız içerisinden para piyasası fonları kategorisinde B G P Ak Portföy üçüncü Para Piyasası Fonu'nu, yerli hisse tarafında H V S H S B C Portföy Hisse Senedi Fonu'nu, yabancı hisse fonu tarafında A F A Ak Portföy Amerika Yabancı Hisse Senedi Fonu'nu ve altın kategorisinde ise O J K Q N B Finans Portföy Altın Fonu'nu risk toleransı uygun olan yatırımcılarımız için önermekteyiz Berfin Hanım.
Çok teşekkür ediyorum Büşra Gedikoğlu. Kıymetli katkılarınız için ağzınıza sağlık. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Osmanlı Yatırım Müşteri Temsilcisi Büşra Gedikoğlu ikinci dilimde bizlerle birlikteydi. Bugün e, e, Yatırım Direkt'le birlikte hazırladığımız Fon Piyasasının Nabzı Başlıyor programının ilkini gerçekleştirdik. Fonları mercek altına aldık. YatırımDirekt sayfasında da verilerle birlikte konuklarım e, sizler için yorumladılar. E, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Haftaya yine aynı gün aynı, aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.